Hemen piyasaların durumu ile ilgili son değerlendirmeleri almak üzere G C M Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan'a döneceğiz. Sayın Turan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Şafak Hanım.
İşsizlik rakamları açıklandı dedik. Az önce detayları aktardık. Piyasa veriyi nasıl karşıladı ve yeni haftaya piyasa nasıl başladı, sizi dinliyoruz.
Piyasa sakin ama olumlu. Borsa İstanbul'da yaklaşık dört yüz puanlık bir artış var. Kur tarafında dolar T L'de iki elli bir seviyesini gördükten sonra bugün iki kırk beş seviyesindeyiz. Gösterge tahvil faiz gevşiyor. Yaklaşık yüzde birin üzerinde bir gerileme var bugün itibariyle. Haftaya sakin başladık ama genel tablo iyi bir açılışa gösteriyor. Zaten bu olumlu havayı geçen hafta Perşembe gününden itibaren yakalamaya başlamıştık. Yurt dışından gelen haberler, yurt dışı gelişmeler hem borsada biraz toparlanma, kurda biraz geri çekilme, faizde ve biraz geri çekilmeyi sağlamış gibi gözüküyor.
Peki şimdi bugün Yunanistan için kritik bir gün. Gözler aslında yurt dışında.
Evet.
Euro bölgesi Maliye Bakanları Yunanistan'ın borç sorununu çözmek için bugün yeniden toplanıyor. Nasıl bir sonuç çıkar sizce, ne bekliyorsunuz?
Gelen haberlere göre bugün e, Yunanistan'ın borç çözümüne dair kesin bir sonucu bulmak mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Yani tartışmalar biraz daha sürecek fakat Yunanistan'a bir kapı açılacak, öyle anlaşılıyor. Yani yeni yönetimin bir miktar başarılı olduğunu gösterebilmesi için ufak bir imkan tanınacak gibi gösteriyor. Fakat bu borçların silinmesi, Yunanistan'ın yeni bir borçlanmaya, yeni bir yapılanmayla borçlanmaya gitmesi şeklinde değil ama ödemelerde bir miktar kolaylık, belki vadede bir miktar kolaylık sağlanması gibi olabilecek. Ama bugün biz gelecek olan açıklamalarda Yunanistan sorunuyla ilgili kesin çözümü beklemiyoruz. O biraz daha sürecek gibi görünüyor.
Pekala, G C M Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Sayın seyirciler, gün ortasında ekonomideki gelişmeleri de aktardık. Biz burada veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.